Ekranlarda her şey olduğu gibi görünür ama hikayenin gölgesinde bazı karakterler vardır ki sessizce dengeleri sarsar. Ve Muzaffer Sancak tam da böyle bir karakter. Kazım Sinan Demirer, bin dokuz yüz doksan üç doğumlu. Türk dizi oyuncusu, Uzak Şehir dizisinde Muzaffer Sancak karakteriyle geniş bir izleyici kitlesinin dikkatini çekti. Muzaffer, dizinin merkez aile yapısı içinde sakin bir görünüşe sahip ama bu sakinliğin altında güçlü etkiler var. Aile bağları, geçmişten gelen sırlar ve yüzleşmeler. Kazım Sinan Demirer bu karakteri canlandırırken yüksek sesle değil, sessiz mimiklerle, bakışlarla, küçük detaylarla konuşuyor. İşte bu yüzden Muzaffer'in etkisi zamanla daha da büyüyor. Oyuncu kariyerine tiyatro sahnelerinde başladı. Ardından kısa filmler ve çeşitli dizi projeleri geldi. Bu süreç onun oyunculuk tecrübesini adım adım güçlendirdi. Uzak Şehir'deki rolü ise kariyerinde önemli bir dönüm noktası oldu. Medyanın ilgisi arttı, izleyici onu daha yakından tanımaya başladı. Bugün hala ismi sık duyulmasa bile Muzaffer karakteri derinleştikçe Demirer'in yorumu dizinin ruhuyla bütünleşiyor. Bazı roller vardır, konuşmadan bile her şeyi anlatır. Muzaffer Sancak'ın hikayesi de işte tam olarak böyle ilerliyor. Peki sence Muzaffer'in sırları dizinin kaderini nasıl değiştirecek? Daha fazla gizemli keşif ve sanat yolculuğu için sayfamızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.